Amcaoğlu.
Hı.
Bir konu attı ortaya, konuşulsun. Bir şey konuşulsun hadi la.
Hı hı.
Ee, bu sessizlik beni de çok gerdi lan.
Hadi bir konu aç, bir konu aç la hadi hadi.
Tamam dur bir düşünüyorum Allah Allah. Hı hı.
Tamam hadi çok.
Tamam. Maşallah. Patates de bu sene çok bereketliydi değil mi? Ya. Ya. Yani. Patates de yani çok acayip bir sebze. Sonuçta bunun kızartmasını yaparsın. Yemeğini yaparsın. Ne bileyim haşlamasını yaparsın mesela, közlemesini yaparsın. Hepsi de çok ayrı bir lezzet. Değil mi?
Ya, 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 ya.
Yani misal bana mesela sorsalar hangi sebze olmak istersin? Ben patates olmak isterdim.
Ya, ya.
Yani.
Çocuk bir saattir muhabbet açmak için kendini paralıyor. Siz de ya ya. Ben çok sıkıldım. Yatmaya gidiyorum. İstem bitince bana haber verirsiniz.
Tamam Alper Tunga anneciğim, biz seni uyandırırız. Yeni nesil böyle işte. Özgürlüklerine çok düşkün.
Ya, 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 ya.
Evet.
Tuz burada. Şeker burada. Ya Taner'e şekerli kahve içirmezsin diye düşünüyorum.
Ya ne bileyim, ya dokunursa, ya karnı falan ağrırsa?
Ağrımaz.
Haydi sen kahveleri yap, bize tabakları ayarlayalım.
Hadi.
Tamam.
Şeker, tuz.